Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Kerem Bürsin'i sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde düzenlenen Yılın Yıldızları ödül törenine katıldı. Gece pek çok ünlü isim ekranın en iyileri olarak ödüllerini aldı. Sen Çal Kapımı dizisinde başrol oynayan Kerem Bürsin de iki bin yirmi yılının en beğenilen erkek dizi oyuncusu ödülünü aldı. Törende ödül alan isimlerden olan Kerem Bürsin ise sahneden inerken sunucu Bay J'nin "Kerem Bey zor şartlarda çalışıyor. Gözleriniz dolacak ama geçen yıl bölüm başı yüz yirmi bin T L alarak çalışmaya devam etti" sözleriyle adeta şoke oldu. Kerem Bürsin bu sözlerin ardından salonu terk etti. Açıklamalara sinirlenen Bürsin gazetecilerin sorularını da yanıtlamadı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.